Selam arkadaşlar. Daha önceden videolarını çekmiş olduğumuz Assetto Corsa adlı oyun. Belki de şu anda piyasada bulabileceğiniz en iyi simülasyonlardan bir tanesi. Şu anda Steam yaz indirimleri kapsamında 8 TL'ye düştü. Evet, <laughs> yanlış duymadınız. Sadece 8 TL'ye şu anda piyasada olan belki de en iyi simülasyonlardan bir tanesine sahip olabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Tabi bu sadece ana paket için geçerli. Ek paketleri de almaya kalkarsanız şu şekilde bir rakam ortaya çıkıyor. Gene de uygun. En son 70 lira civarındaydı. Şu an 70 lira, yani neredeyse yarı fiyatından daha az bir fiyata gelmiş oldu. Mutlaka alın derim, kaçırmayın derim. Çünkü gerçekten iyi bir oyun. Muazzam bir mod desteği var oyunun. Binlerce mod indirebiliyorsunuz ve bu modlarla oyunun kapsamını çok daha fazla genişletebiliyorsunuz. Çok güzel arabalar ekleyebiliyorsunuz. Çok güzel pistler ekleyebiliyorsunuz. Ve belki de yani onlarca, belki yüzlerce grafik moduyla grafiklerini değiştirebiliyorsunuz. Yani çok kapsamlı bir oyun. Kapsamını daha da genişletebileceğiniz bir oyun. Eski bir oyun diye düşünmeyin. En son zaten 2017'de bir ek paketi çıkmış. Ama şu andaki mod desteğiyle birlikte oyun, yani yeni oyunlardan aşağı kalır hiçbir tarafı yok. Sürekli geliştirmeye de devam ediliyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Ayrıca Assetto Corsa Competizione, yani bundan sonra çıkan ikinci oyunu diyebiliriz. O da şu anda indirimde. O da 36 TL'ye düştü. Yalnız bunda Assetto Corsa gibi tüm yarışlar kapsamlı değil. Yani tüm yarışları kapsamıyor. Sadece GT yarışları var Assetto Corsa Competizione'de. Ama normal Assetto Corsa'da hepsi var. Yani F1'den tutun GT, normal araçlar hepsi var. Bir de Competizione'de mod desteği yok. Onu da belirtelim. O anlamda aslında Assetto Corsa 1 avantaj bakımından ikincisine göre çok daha avantajlı diyebiliriz. Ama tabii ikisi de iyi oyun. İkisini de almanızı tavsiye ederim. Eğer bütçeniz varsa bu indirimleri kaçırmayın derim. Son olarak Project Cars. Bu da aynı zamanda çok iyi bir simülasyon. Bu da indirimde şu anda 29 TL'ye düştü. Ek paketle beraber alırsanız Deluxe Edition 44 TL'ye geliyor. Bu da son derece iyi bir oyun. Eğer alabiliyorsanız bunu da kaçırmayın derim. Bu yaz bu oyunun üçüncüsü gelecek. Yani fark etmez. İsterse beşincisi gelsin. Bu oyunun iyi bir oyun olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bunu oynayın. Diğeri zaten geleceği zaman yüksek fiyattan gelecektir. İndirime girene kadar bunu oynamaya devam edersiniz, oynarsınız, bitirirsiniz. İndirim girdiği zaman yenisini alırsınız. Hiç fark etmez. Bu fiyatları kaçırmayın derim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.